Allah arasın aman abi ha. Dikkat edin. Maşallah abi maşallah, rast gelsin.
Neyle aldın onu?
Rast gelsin kardeşim.
Dur dur çıkarma, sülo görsün.
Var rahat bir, bir rahat bir iki kilosu var abi.
Tamam usta, sen oltayı bırak. Kilo iki.
Rahat var abi. Abi strafor boyunda ya, baksana bu köpük. Normal bir köpük de değil yani. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Bir alabileceğim babacığım.
Oğlum denize düşer.
Oy maşallah. Bir de babacığım kanattan mı takıp almışsın?
Yandan yemiş ha. Kanattan laf geliyor ha.
Vay maşallah. Vay maşallah maşallah. Babacığım rast gelsin.
Sağ olasın Mayan kardeşim.
Sen, sen bir anlat da bir arkadaşlar duysun.
Sanki iki üç kilo olarak geliyordu ha.
Böyle, ama direkt kuyruktan aldın yani böyle. Hiçbir yerine batmış mı bile yine?
Hayır, hiçbir yerinde.
Şöyle bir balığa yaklaşayım abi ben bir dakika. Bak.
Demek ki o kadar çok var. Ne diyeyim?
<laughs> Vallahi rast gelsin kardeşim.
Eh aslanım benim be, ne o ya?
Hocacığım. Hocam. Hocam bir göreyim şöyle sizi.
İzmarit.
Hocam kendini yakalama ne olur. Hocam maşallah. Ben bir gopezi bir görüvereyim. Hocam şöyle bir bir kaldırabilirseniz gopezi.
Kaldır bakalım.
Hocam maşallah. Ah be kardeşim benim ya. Böyle bir görelim abi çıpranı. Maşallah maşallah sanım. Rast gelsin kardeşim. Abicim maşallah çok güzel vallahi. Sessiz sessiz aldın abi ya.
Abi bugün balığı kırdık ya.
Abi, abi bir dakika seni de çekelim abi. Sen zaten dayı yanlış anlama. Bak oradan hocam çağırdı.
He.
Hocamın yanına hemen gittim. Seslendin geldim sana.
Tabii abi ya.
Şimdi yan tarafa geldim gene sen arada baba çıprayı aldın.
Yani bu on beş yirmi kilo balığı abi kokutacağız ya.
Yok yok kokmaz kokmaz o kokmaz. Soner bir görelim onu be. Bir, oy maşallah. Oy maşallah biraderim o ne ya? O ne ya? Of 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 kardeşim. Biraderim neydi ahtapotçu Ramazan. Birader al ahtapotunun bak videosunu da çektik biz nasıl bir şeymiş görsünler diye. Ne demek abi yengem yengem o gün çok güzel balık yakaladı aylar turunda.
Daha çok.
Turgut abicim rast gelsin maşallah abi. Abi nasıl gidiyor?
Üçüncü çupramız bu. Kovamız da orada.
Maşallah maşallah abi maşallah.
Çok iyi gidiyor.
Maşallah. Abi senin kaç oldu? Üç üç tamam abi hep güzel alıyoruz maşallah abi maşallah. Yüzeyi çekebilir miyiz abi şöyle bir deniz çıprası olduğu belli olsun abi. Maşallah maşallah maşallah.
Abicim rast gelsin. Abi sadece sesini yayınlıyoruz. Yüzünü hiç asla çekmedik abi. Kimse bilmeyecek.
Bol şans.
Üçüncü mü? Bir görelim bakalım şöyle balığını.
Üçüncü bu.
Maşallah. Maşallah abicim. Eline batmasın.
Bırakayım mı?
Karga burun var ya, getirelim mi? Karga burun varsa karga burun da çıkaralım. Karga burun getirelim mi? Güzel balık abi. Güzel balık. Rast gelsin kardeşim.
Maya'nın şerefine.
Maya'nın şerefine. Maya nerede? Burada turda. Oğlan amcacığım kaldır bakalım bir kafanı. Amcam.
Buraya bak.
He? Aferin sana kırk bir kere maşallah. Rast gelsin birader. Vallahi iyi aldı yani o kamışla. Nasıl?
Abi usta arkada. Ustanın takdir yaptık.
Ee, bak varmış demek ki bir hikmet ha. Kardeşim rast gelsin, güzel balık ama. Ne kadar var ağırlığını şöyle bir tart bakayım.
Abi bir kilo da var yani.
Var mı kilo? Ee, <laughs> rast gelsin kardeşim, çok güzel balık. Şükrü Bey rast gelsin.
Abi Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Abi ne aldınız, biz de şöyle bir görelim abi ya, bir videosunu çekelim. Oy maşallah.
Yaklaşık iki buçuk üç kiloluk güzel
Abi güzel ahtapot yalnız ha.
Abi şuraya atıversene.
bir ahtapot.
Kaç? üç kilo vardır mı?
Var. Var abi var.
Abi zaten var ya, senin o ip harici de çekmezdi onu be. Normali koparırdı yani.
Alalım mı abi içeri?
Alalım abi içeri buyur.
Abicim rast gelsin. Rast gelsin abim. Arkadaşlar ilgilensin. Şükrü abicim rast gelsin.
Sağ ol abicim.
Abicim rast gelsin. Abicim rast gelsin. Abi rast gelsin. Ne yaptın böyle sen abi ya?
Geldi abi, ne yapacaksın işte?
Abi rast gelsin maşallah.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Abi bu arada yemek yerken oldu galiba değil mi abi? Ab- Abicim afiyet olsun.
Yemeğe, yemeğe oturmadan önce.
Abi rast gelsin abi. Çok güzel balık. Rast, kısmetiniz hep böyle açık olur inşallah abim.
Sağ ol, sağ ol.
Çok güzel mercan.
Didim, Didim'de balık tutmak ayrı bir zevk zaten ya.
Abi çok sağ olsun. Antalya'dan geldiniz, şeref verdiniz abim benim.
Yılan hala yaşıyor lan.
Yılana bak, denize gidiyor.
Balıklara bakıyorum da. Bu kadar mı?
Yılan hala
Yok, şunlarda da var biraz.
O buzluk dolu mu baba? Baba bir açar mısın o buzluğu be?
Elini dikkat et. Elini dikkat et. Elini kapacak şimdi.
Babacığım o buzluğu bir açar mısın?
Şuna mı?
He.
Altta ya balık.
Altı hep balık mı onun komple?
Şunda var ha.
Evet.
Onda da var, oradakinde de.
Onda yok.
Tamam babacığım.
Ya abi
Alıyor musun? He? Ama balık yapacağız dur.
Abi cins cins mi ayırıyoruz abi?
Aha.
Çıpralar bir tarafa,
Aynen.
mercanlar bir tarafa öyle ha. Rast gelsin baba. Rast gelsin abi.
Geçeceğiz. Dur.
Vallahi bana az gibi geldi de ondan. Güzel abi. Güzel balık var burada. Maşallah abi maşallah.
O poşeti bunun içine koyalım.
Maşallah. Abi tur bitti. Artık geri dönüyoruz. Nasıl geçti abi? Şöyle bir abimin şöyle balıklarımızı gösterelim. Abi var mı söylemek istediğiniz bir şey turumuz hakkında?
Çok teşekkürler abi. Çok memnun kaldık. Teşekkürler. Bir daha görüşmek üzere inşallah abi.
İnşallah abi inşallah. Turgut abicim ayağına sağlık diyoruz. Teşekkür ederiz abi. Geldiğin şereflendirdin bizi. Sağ olasın Turgut abi. Güzel balık oldu abi. Güzel balık oldu. Temiz balık oldu abi ya. Temiz balık oldu. Rast gelsin abi.